Herkese merhaba arkadaşlar. altı Kasım iki bin yirmi beş Ankara yarışı ile alakalı bir aradayız. Öncelikle herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir yarış günü sizlerle olsun diyerek birinci koşu itibariyle bugünkü program yorumlarımıza başlayalım diyorum arkadaşlar. Öncelikle birinci koşudan başlayalım. bin dokuz yüz metre çim handikap on beş bir yarış olacak arkadaşlar. Burasıyla bir değerlememize başlayalım. Ama öncesinde videoyu beğenirseniz ve kanalda da abone olursanız çok memnun olacağım. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar diyerek birinci koşudan başlayalım. Birinci koşuda bir numaralı Asaf Baba benim öncelikli safkanım olacak. Bu, yani grup olarak burada çok e, hani aslında uygun diyebileceğim bir safkan. E, ama rakipleri var. E, rakipleri olsa da ama önceliğim e, bir numaralı Asaf Baba olacak arkadaşlar. E, iki numaralı Çölpaşa e, bence çimde bu mesafede de çok iyi koşuyor. E, bugün için eğer önde özellikle yalnız kalırsa, çok sıkıştırılmazsa bir çırpıda yarışı bitirebilecek e, güçte arkadaşlar. Bu grup için e, o gücü var, öyle söyleyeyim. E, hani takip e, yapmaya çalışırsa, yani biraz daha hani önü e, düşmek e, çabasında olmazsa şansını azaltacaktır ama ben bugün için e, yarışa e, sürat verecek olan safkanın olacağını düşünüyorum. E, ve e, çok da sıkıştırılmaması durumunda ciddi bir şekilde şans yaratacaktır kendine. Son olarak da e, üç numaralı Erselay bu aralar formu gayet güzel. E, bugün için kuponda yer almalı e, diyorum arkadaşlar. Birinci koşuyu tekrarlayacak olursak bir, iki ve üç şeklinde bir sıralama oluşturdum. İkinci koşuya geldim. İkinci koşuda arkadaşlar benim için e, aslında burada bir e, yani bir bankomuz bugün olacak e, ama e, burada da bir alternatif tek e, diyebileceğimiz bir safkan e, olacak. E, yani alternatif tek diyorum, e, banko demiyorum. Yani çünkü e, rakiplerinde e, biraz kıpırdanma gördüğüm için, idmanda da biraz daha hareket gördüğüm için e, bugün banko değil alternatif olarak e, söyleyeceğim, özellikle üzerine basarak. Burada bir numaralı Reis isimli safkan e, benim önceliğim, yani alternatif bir tek olarak e, düşünülebilecek safkan olduğunu e, hissettim açıkçası. E, bugün e, yani sonlardaki sprintini eğer ayarlaması durumunda çimde de koşuyor. Kum yarışlarına bakmak, e, bakıp da aldanmamak lazım. Çimde de çok iyi koşuyor. Yani bugün e, şansı en yüksek safkan derim arkadaşlar. E, en ciddi rakiplerinden üç numaralı Diamond Crow e, ağır favori çıktı yarışta, Riz'le beraber koşmuştu zaten. E, bugün yine e, kendine şans yaratmaya çalışacaktır. E, beklentilerden biraz uzak kaldı son iki yarıştır. E, yani beklentiler olan bir safkandı. E, Ekürüsü'nün kazandığı bir yarışta e, aslında favori e, Diamond Crow'du. E, bugün içinde kendine şans yaratacaktır ve son olarak da iki numaralı e, Babili isimli safkanı e, kuponlarımıza eklersek burası yeterli olacağını düşünüyorum. Yani ikinci koşuya dediğim gibi bir numara e, Reis e, alternatif tektir. E, yani tek düşünmek isteyen, yani sıkışan, ben e, biraz daha oyunu kısmak istiyorum diyen arkadaşlar için tek olabileceğini e, düşünüyorum. E, rakipleri de üç ve ikidir arkadaşlar diyerek üçüncü koşuya geçiyorum. Üçüncü koşuda arkadaşlar burada biraz hani denk e, safkanların yer aldığı bir yarış diyebiliriz aslında burada. Benim önceliğim e, yani burada e, bu mesafe değil de bin iki yüz ve bin dört yüz yarışlarını çok beğendiğim e, dört numaralı Fırtına Yürek e, bugün öncelikli olacaktır. Mesafenin uzaması bence lehine olacaktır. E, ama e, yani bin beş yüz yarışı e, biraz eksik olsa da e, bin iki yüz bin dört yüz yarışları e, bence çok iyi ve e, mesafenin uzaması da lehine sonuçlanacak e, gibi gözüküyor. Bir numaralı Lider Katı çok ciddi rakip olacaktır. E, bugün e, öne mi düşecek, takip mi yapacak bakacağız ama öne düşerse şansı e, yani e, çok yıpranma durumunda çok yüksek olacaktır. Çok e, inatçı bir safkan. E, dolayısıyla bugün kuponlarda yerini almalı. altı numaralı e, Kar Savuran isimli safkan e, iki yarıştır yetiştiremiyor. E, yani bugün için eğer sprinti ayarlarsa e, siklet olarak da avantajı var aslında. E, bugün e, kendine şans yaratabilir arkadaşlar. beş numaralı Karakterli iki tane çim yarışı e, çok bence iyiydi. E, kazandığı birinciliği olan e, çim yarışında e, aslında bence çok güzel kazandı. Savruldu. E, dışarı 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 gitti. Yani bir ara tamam yarışı mı bırakacak gibisinden bir savrulma e, yaşadı. Ama yine toparladı. Fark da yaptı sonra zaten. E, bence güzel bir yarış çıkarmıştı o gün. E, İkinci yarışı biraz daha sert rakiplerleydi. E, ama yine de e, plasenin içinde üçüncülük yaptı. E, bence bugün içinde e, kumda değerlendirilmeli derim arkadaşlar. Son olarak da iki numaralı Erkurt diyeceğim arkadaşlar. Erkurt e, üzerinde biraz e, durmaya çalıştım. Biraz kıpırdanma var bu safkanda. E, yani iki üç yarıştır takibimdeydi. Son yarışında zaten kazandı. Ben bugün içinde güzel bir yarış bekliyorum arkadaşlar Erkurt'tan. Üçüncü koşuyu tekrarlayacak olursak dört, bir, altı, beş ve iki şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Diyerek dördüncü koşuya geliyoruz. Dördüncü koşuda bin beş yüz e, yine e, bir kum, e, kısa vade altı e, yarışta. Arkadaşlar burada önceliğim e, sprintini ayarlaması durumunda, kısa kalmaması durumunda e, üç numaralı Endgame e, bence e, öncelikli yazılmalı. Daha kısa yarışlarda da sprintini de ayarlayabildi. Ben bugün için e, yine e, şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. iki numaralı Megastar e, bugün için e, ciddi bir sürpriz yapabilir. E, yani bana kalırsa tecrübeli safkan çok uygun bir grup yakaladı diyebiliriz aslında. Bugün için kendisine şans vereceğim. E, uygun grupta koşacak çünkü. E, diğer beş numaralı Büyük Yıldız, o da çok formda bu aralar. E, bugün için ona da şans vereceğim. E, kazandığı Çin'den sonra da e, formu hala devam ediyor. Muhakkak yazılması gerekir derim. altı numaralı Değerhan, o da çok formda bu aralar. E, mesafe e, aslında hani bu, bir önceki yarışlarında hani uzun kalabilir dediğim bir safkandı ama bin beş yüzü de çıkarttı. E, ve oradan artı puanı aldı bence. Bugün e, kuponlarda o da yerini almalı derim. E, ve son olarak da dört numaralı Karacabey Şahı arkadaşlar. Karacabey Şahı e, geçen e, Değerhan'ın e, kazandığı yarıştı sanırım. E, orada e, yetiştiremediği bir yarış vardı. Dördüncülük yaptığı yarış. E, bence bugün için e, sprintte e, ayarlarsa güzel bir sürpriz yapabilir bugün. E, dört numaralı Karacabey Şahı diyorum. E, dördüncü koşuyu tekrarlayacak olursak üç, iki, beş, altı ve dört şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim beşinci koşuya. Beşinci koşudaki şartlı beş iki bin yüz metre kum İngilizler arkadaşlar. Burada e, benim önceliğim e, üç numaralı We Are The Star olacak. E, son yarışını çok beğendim. Çok hazır şu aralar. E, bence öncelikli yazılmalı safkandır bu. E, beş numaralı Golden Dragon e, arası var e, ama çok kaliteli. Bence e, araya eğer e, yani çalışmalarına baktığımızda, idmana baktığımızda hazır görünüyor ama e, tabii yarış görmeden de e, tam karar veremeyeceğiz. Ama formda bir Golden Dragon e, bu yarışın içinde olacaktır arkadaşlar. E, Sonra en son olarak da e, dört numaralı Pehlivan isimli safkan e, Özcan Yıldırım da bence bu grupta çok rahat koşabilecek ve sonuç alabilecek güce sahip. Bugün için e, kuponumda kesinlikle yer vereceğim safkanlardan bir tanesidir. Burasını bu, bu şekilde üç at geçmeyi düşünüyorum. Yani beşinci koşuyu sıralamayı tekrarlayacak olursak üç, beş ve dört şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldik altıncı koşuya. Bugün bir bankomuz olacak burada. Ee, o da e, altı numaralı King of the Road isimli safkan e, olacak arkadaşlar. E, altı numaralı King of the Road e, son yarışındaki sprinti bence çok çok iyiydi. E, bugün için o sprintin yani birazını yarısını atsa bu grubu geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. E, rakipleri var mı? Evet var. Evet ama e, ben e, gördüğü yarışlardan sonra artık tam bir şekilde hazır olduğunu hissettim son yarışında. Yani e, arası vardı zaten dediğim gibi. Gördüğü yarışlar bu grubu geçmeye yetecek düzeye geldiğini e, gösterdi. Dolayısıyla ben bugün için e, günün bankosu olarak altı numaralı King of the Road diyorum arkadaşlar. yedinci koşuya geçiyoruz. Burada maiden yarış bin dört yüz metre kum. Burada biraz şöyle diyeyim, enteresan bir yarış çıkabilir. Öyle söyleyeyim yani burada. Burasına da başladığımızda ama öncesinde tekrardan şunu hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmeyen arkadaşlar beğenebilirse çok sevinirim. Ve kanala abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Olmayan arkadaşlar da kanala abone olursanız ve bana destek olursanız çok teşekkür ederim diyerek e, buradaki yedinci koşudan başlayalım, devam edelim. E, arkadaşlar dediğim gibi burası biraz enteresan bir yarış olabilir. E, az safkanın koştuğu bir meydan ama e, yani değişik bir sonuç da alabiliriz burada. Önceliğim benim bir numaralı Kinova Girl. E, benim e, gördüğüm idmandaki durumu gayet iyiydi. Yarış performansı da iyi. Biraz daha sert rakiplerle de denendi. Yani e, o denemeyi de boşuna yapmadıklarını e, düşünüyorum. E, bugün için öncelik verdim buna. E, kesinlikle olmazsa olmazların başında geliyor arkadaşlar. Bir numaralı Kinova Girl. E, sonrasında dört numaralı High Hills isimli safkan. E, çim, kum, sentetik hepsinde koşuyor. E, pist ayırmıyor. E, yani biraz e, kalitesi e, tartışmaya kapalı bir safkan gibi. Yani iyi bir safkan olacağı benziyor.
Bugün için favorilerden olacak büyük ihtimalle. Ama favori olmasının yanında yarış performansı bence gayet yeterli. İdmanda çok hani çok uçuk değildi ama fena da değildi. Ama performansı, yarış performansından dolayı kesinlikle bugün yazılmalı diyorum. iki numaralı Alin Ece bugün için yani bence Kavakum'da çok daha iyi koşuyor. İki çimden önceki kumu çok daha iyiydi. Bugün için kesinlikle kendine şans yaratacaktır. Bugün yarışın içinde olacaktır. İdmanda en çok beğendiğim safkan ise altı numaralı Guireme isimli safkan arkadaşlar. Bu safkan bugünün ciddi sürprizini yapabilir arkadaşlar diyorum. İdmanda çok diri gözüküyordu. Çok iyi işler yaptı bana göre. Dolayısıyla bugün kuponuma onu da ekleyeceğim. yedinci koşuyu tekrarlayacak olursak bir, dört, iki ve altı şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldik sekizinci ve son koşuya arkadaşlar. Altının son ayağı, ikinci altının son ayağına. Burada e, benim önceliğim sekiz numaralı Loy Bond olacak arkadaşlar. E, yani e, mesafeye en uygun safkanların başında geliyor. Ahmet Çelik'le bugün e, yani şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. E, çim yarışında beklentiden biraz uzak kaldı ama bu mesafeyi e, çok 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 iyi koşuyor. E, bugün biraz gerilerde veriliyor. E, bunun e, sebebini biraz daha zaman geçtikten sonra anlayacağız. E, yarış koşmasına yakınken bakacağız artık ama e, ben bugün e, için e, yani kesinlikle olmazsa olmaz bir safkan olduğunu düşünüyorum. sekiz numaralı Loy Bond'un e, bugün can yakabilecek bir e, isim olabilir diyorum. beş numaralı Bella Fina Elazığ'dan geldikten sonra çok şaşalı kazandı bence. E, bugün Ferit Yardımcı ile yine kendine şans yaratmaya çalışacaktır. Öne e, düşecek mi bakacağız. Rakipleri var e, ama e, yani benzer bir yarış koşarsa bence kafayı vermeyecek gibi gözüküyor. Bence çok çok güzel bir yarış koştu Elazığ'dan sonra. Bugün içinde e, kendine şans yaratacaktır diyorum. üç numaralı Gillette Wings isimli safkan zaten çok formda bu aralar. Mesafenin kısa kalıp kalmayacağı konusunda tedirgin olduğum için biraz geri planda e, yer verdim. Ama tabii ki kalitesi ve e, formuyla bugün e, yazılmalı. E, yedi numaralı Lumberhurst isimli safkan, onun da form düzeyi şu an için çok iyi. E, bugün e, muhakkak kuponlarda yerini almalı derim arkadaşlar. Ve son olarak da dokuz numaralı e, Nordpaşa. E, Nordpaşa Lumberhurst Koştuğu yarışta e, yaptığı ikincilik vardı. Aslında o yarışı çok beğendim. Bugün bomboş kiloyla koşuyor. Handikap on yedide. E, bu da e, bombayı yapabilir arkadaşlar. E, bayağı gerilerde veriliyor çünkü. E, ben kuponuma Nordpaşa'yı da ekleyerek burayı bitireceğim. sekizinci koşuyu tekrarlayacak olursak sekiz, beş, üç, yedi ve dokuz şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Bugünkü e, program bu şekilde bitirmiş olduk. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Diyerek bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Herkese tekrardan bol şanslar dileyerek tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.